Nilo. Anneciğim hadi hadi arabayı süpürmemiz lazım. Kerem arabada cips yedi ve arabayı mahvetti. Nilo hadi gel şey süpürgeyi çalıştıralım. Kerem. Nilo şimdi arabaya bindi. O zaman Kerem. Kerem hadi sen bunu bırak anneciğim.
Baby.
Hayır, süpürgeyi çalıştır. Buraları süpürmemiz lazım. Ondan sonra yiyebiliriz. Bas düğmesine. Kerem. O, o fişi takılı değilmiş. Dur fişini takalım. Taktım. Hadi çalıştır Kerem. Şuraya basacaksın. <laughs> Elinle bas. Aa, çalışmıyor mu? Fiş takılı. Hayır hayır, sen oraları elleme. Ben orayı hallettim. <gasps> Kerem inanmıyorum. Bana bakar mısın? Kerem? Niloş. Süpürgemiz bozulmuş. Evet Kerem, ne yapacağız şimdi?
Pila tuturdum.
Aa, bozuldu. Tamir eder misin?
Pila dedim.
Ne geldi aklına?
Pila.
Ne plan?
Pila.
Neden çalışmıyor bizim süpürgemiz?
Pila. Pila.
Ha, pil alalım. Ama bu süpürge pille çalışmıyor ki oğlum. Kerem bunu pil alalım diyor arkadaşlar. Nilo, süpürgemiz bozulmuş. Evet, ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar süpürgemiz bozulmuş ya. Niloya buraları nasıl süpüreceğiz ya? Çocuklar her yere hamur yapmışlar. Kerem? Kerem?
Açalım mı?
Süpürgeyi tamir eder misin?
Anne benim ben.
Ama süpürgemiz bozuldu Kerem. Ne yapacağız şimdi? Çalışmıyor bu süpürge. Kerem.
Getirdim. Pila.
Pil alsak da bu pille çalışmıyor ki. Bu elektrikle çalışıyor Kerem. Pil alırsak buna bir işe yaramaz. E, ne yapacağız şimdi? E, süpüremeyecek miyiz buraları yani? Nilo. Ne oldu biliyor musun? Evet, süpürge bozulmuş. Nasıl süpüreceğiz buraları? Nilo. Hiç umurunuzda değil yani, değil mi?
Ve abi abi abi.
Kerem, sen mi bozdun süpürgeyi?
Abi çabuk piladım.
Sen mi bozdun bu süpürgeyi?
Pila pila pila.
Ama bu süpürgeyi nasıl çalıştıracağız Kerem?
Baba çiçek.
Babanı çağıralım. Tamam. Hadi. Hadi git babanı çağır o zaman.
Tamam.
Nilo, süpürgemiz bozuldu. Ne yapacağız şimdi bebeğim? Evet. Akülü arabamızı temizleyemeyeceğiz mi? <laughs> Nasıl temizleyeceğiz? Süpürgemiz çalışmıyor. Evet. <laughs> Süpürgemiz bozuldu arkadaşlar. Evet Nilo. Hop hop, kapıyı da kapattı. Nilo'yu da aldı kucağına. Ne yapacağız şimdi Nilo? Hoppam.